Roblox başlıyor. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben sizlerle beraber e, Wilson otuz altı grubu olarak e, Firma bizi The Maze adlı oyuna çağırdı. E, burada adı bilinmeyen bir yaratık varmış, ona ad koyacağız. E, öyle kurallar falan varmış burada, burada bir hikaye varmış, onu çözmeye çalışacağız. Kaçmaya çalışacağız kısaca içeri girip. Yani mal olduğu için önce içeri gireceğiz ama. E, yanımda iki tane otistik var. E, bu kadar da intro. E, bir de
Birine şeyi atın. E, benim avatarın fotosu, fotosunu çekip atsın.
Dur atayım.
Buraya koyacağım. Editlerken buraya koyacağım fotoğrafı.
Arkadaşlar adam Wilson Wilson otuz altı olduğu için MetaQuest'in ellinci yıl dönümüne özel olan V R gözlüğünü takmış. Kimse de yok bu, sadece bunu da görebilirsiniz.
Adam gelecekle oynuyor abi.
Sızıntı bunlar.
Gelecekle oynuyor bu diyor.
Evet abi, adam what's the step of the operation kardeşim.
<laughs>
Hadi gidiyoruz abi. Hadi gidiyoruz.
Hadi abicim. <laughs> Sen
Bu enayiler hiçbir şey beceremiyor abi. Bütün ekip bize kalıyor. Bütün iş bize.
arkadaşlar bu video benim kanalıma yüklenecek. Evet, çok büyük bir sürpriz.
Abi u- abi Ultra Mega Video ikide de olacak ama bu, bu kısım.
Ee, öyle. Evet abi, ama onu sadece biz izleyebileceğiz. Bilmiyorum, belki on sene sonra açarız.
Aa!
Ya on sene sonra açılabilir yani, bilmiyorum.
Evet arkadaşlar. Aynen. Heh.
Açasım var çünkü on
Evet.
Yan yana düştük.
sene sonra neyse.
Bir kişi flash atsın.
Ne buldun abicim?
Biriniz flash açın.
Rock buldum.
Ha evet oğlum.
Rock buldum ben.
Flash'ın bataryası var. Bir kişi flash atsın. Flash bang yapma. Epilepsi geçirecek.
Arkadaşlar epilepsi krizi geçirmek istiyorsanız abone olun. Geçirmek istemiyorsanız engelleyin kanalı.
Gel abi buradan önden git.
Ben ben
Evet, devam edelim.
Önden git.
geçiremiyorum çünkü Metaverse'ün kırk K versiyonu var bende abi.
Ne oluyor lan?
Ha
La Burak önden
Metaverse'ü.
doğru, evet.
git.
Metal sesi çıkıyor adamın yürüme sesinden.
Arkadaşlar bizim bizim görevimiz ne abi?
Anlamadım ben niye öyle bir şey var ama.
Hemen arkadaşlar kısaca bahsedelim.
Ee, a- abi biz anomalileri bulup isimlendiriyoruz onları.
Abi adama isim vereceğiz.
<laughs>
Bir tane oldu. Abi bir diş gitti bu arada Flash'tan.
Enayiler bulamadan bize kaldı ya. Anca hep bize. En son Secret Elevator buldu.
Aynen. Ya korkanın çocuğu olmaz. Koşun gelin ya. Sağ dedin abi, sağ dedin.
Arkadaşlar gelebilir abi. Her an gelebilir arkadaşlar.
A, a- panik yok, panik yok, panik yok abi.
Arkadaşlar bu adamı yine bulduk. Panik yok kardeşim, korkanın çocuğu olmaz.
Arkadaşlar ses yaklaşıyor.
Buradan gidiyoruz, oraya gittik.
Lütfen dingilazor vakası yaşanmasın abi. Bur abi sağ sağ bura bak.
Lütfen abicim.
Buradan geliyor. Ses buradan geliyor. Ses buradan geliyor. Burak geri gel. Burak öldü.
Ben niye
Burak
Gel
duymuyorum lan sesleri aç.
kayboldu.
gelin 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 buraya gelin buraya gelin.
Dur.
Burak
Durun lan, beni
Oradan mı geliyor ses?
kaybettik.
unuttunuz. Heh. Evet arka... Ne aldın lan sen?
Ne bunlar lan?
Bataryaları bana ver.
Batarya aldım.
Ne oluyor?
Arkadaşlar.
Aa!
He, bu ne?
Kaç!
Aa! Arkadaşlar.
Fotoğrafını çektim ne gör.
<laughs> Aldılar birimizi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çocuğu beni aldı.
Aa!
Asıl siz gerçek versiyonunu görmediniz bunun. Onu da görmeyin.
Hayır.
Oha gerçek versiyonu. Ben gerçek bilmiyorum.
Aa!
Abi içeri soktu birine.
<laughs> Evet arkadaşlar, bir kişiyi daha kaybettik.
Fotoğrafını çektim. Fotoğrafını çektim gibi de öldüm.
Arkadaşlar Wilson otuz altı
Evet abi, ben flash'lığı bırakıyorum. Çok hızlı gittim.
Evet abi, o kırmızılığın adı ne olacak?
abi Wilson otuz altı ilk görev başarısız. İlk görev başarısız abi.
Harbi ölmeden abi sağa çıkmalıyız isim vermek için.
Evet abi.
Salak olduğumuz için e, şey silah vermiyorlar bize. Biz bir, birbirimizi vururuz diye vermiyorlar.
Galiba. Ben neredeyim?
Siz nereye gittiniz oğlum?
Bir, bir yere de düşmemişim ki, duvarda bekliyormuşum öyle.
<laughs> Ben düştüm. Adam çok yakın. Gö- şeyini görüyorum.
Kim var?
Taş buldum.
Kaçmam lazım. Işığını görüyordum az önce.
Aha sesi geliyor.
Birinin fotoğraf makinesinin sesini duydum. Aa, batarya.
Benim geliyor.
Arkanı dönme.
Adam
Üç, üç kere çektim ben.
Arkanı dönme, arkanı dönme, arkanı dönme, arkanı dönme. Ar- ar- Kaç!
Arkadaşlar gördüğünüz gibi fenerle geziyoruz mağarada. Aa, levye ile açmamız gereken yeri buldum.
harbi ya. Bütçe bunu etti.
Levye lazım.
Bütçe bunu etti.
Evet, levye yok.
Abi o kadar sayfaya da kimse mi getirmedi? İnsan bir levye getirir.
Galiba hayır.
Maalesef.
Ben sola dayandım. Sola giden her yere giriyorum şu an.
Aha, sesini duyuyorum.
Aa! Ne oluyor lan?
Aha biri fotoğraf çekiyor. Kim fotoğraf çekiyor? Geliyor geliyor, kırmızı ışığını gördüm.
<laughs>
Bana mı geliyor? Geliyor.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buna bastığımda niyeyse
Sen içeri gir, içeri, içeri, içeri gir.
Oo!
flashlight'ın şeyi düştü.
Oo!
Bataryası düştü. Fener'e bak ya.
Işık.
O kadar kötü ki.
Kaç, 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 kaç.
Neredesiniz oğlum? Bak be, kamera çakıyorum, duyun bunu.
Abi çok kötüydü.
Gel gel Burak gir, Burak gir, Burak gir, buraya gir.
Yok oğlum. Şu anda tam gelmiyor yine.
Gel abi gel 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 gel.
Nerede lan adam?
Nerede? Orada galiba.
Telefonda ne yazıyor?
Telefona.
beş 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 sıfır bir iki üç
Ara ara ara. Çekmiyor galiba ama. İnsan yüz elli beş yazar var oğlum. beş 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 ne?
Abi S C P Vakfı'nın telefon numarasını bulun, ondan onları arayak.
dokuz yüz on bir.
Gel gel gel. Heh.
Arıyorum dokuz yüz on biri.
Çalıyor mu?
Hayır.
<laughs>
Fotoğrafını çek.
Çek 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 çek.
Paparazzi. O o o.
Abi be, be, belki doksan altı gibi çalışıyor, yüzüne bakınca şey alacak ama.
Paparaziyiz oğlum. Galiba gelecek şimdi.
Kaç!
Aa, o. Abi adam aldılar. Hala dokuz yüz on bir adam ölüyor mu? Gelsene.
<laughs>
Vay!
Arkadaşlar gördüğünüz gibi canavara troll atmak yanlış bir hareketmiş. O yüzden taktik değiştiriyoruz.
Evet.
Ne yapacağız?
Önce beni kurtarın abi.
Abi tro trollsüz yürüyeceğim. Ciddi olacağız abi bu sefer.
Ciddi olacağız. Levye'yi bulacağız abicim bu sefer.
Allah abi levye.
Al abi levye.
Bir de beni kurtarmanız lazım.
Abi.
Ekran siyah ha, flashlight atma açmışım tamam.
Bile gelmiyor o kadar uzak. Aa değilmiş.
beş yüz elli beş beş yüz elli beş sıfır bir iki üç o nasıl o nasıl telefon numarası oğlum?
Ha ha gitme, gelme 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 gelme. Burada şeyin çocuğu vardı bak, dikkat et burada bir yerde.
Çocuğun
Ha, varmış varmış. Abi Ege Ege gitme oraya, gitme oraya, gitme oraya.
Aldılar ama. Gitme. <laughs> Neredesiniz oğlum siz?
Abi adamı aldılar.
Gitme oraya, gitme oraya.
Abi adamı aldılar.
Siz neredesiniz?
Abi adamı aldılar.
Neredesiniz?
Aha.
Ha buldum.
Hayır hayır.
Ay kaç kaç kaç.
Geldi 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 geldi.
Bu abi biri mi?
Koş koş koş.
Ne oluyor lan?
Koş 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 koş.
Abicim aramaz mısınız?
O çocuğu var orada, çocuğu var orada, çocuğu var orada.
Quantum Science'a çağrı gönderiyorum abi.
Gel gel, gel. Sağ taraftan sağ tarafa dön direkt.
Abi engellemeyin, çekilin.
Sağ tarafa sağ tarafa dön direkt.
Çekilin.
Sağ tarafa dön direkt. Oradan çıkıp sağ tarafa.
Dur or ne taraftan döneyim?
Sağ tarafa, sağ tarafa. Direkt sağ tarafa.
Ee, döndü.
Ha.
Gel gel.
En sağ taraf.
Gel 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 Burak. Ay Burak diyorum Ege.
Birini abi yüz yetmiş üç geldi.
Bırak alakalı.
Birini,
Koş koş koş.
Benim abi.
birinin kafayı çevirdiler. Birinin boynunu kırdılar.
Adama atacağız bunu.
Taşım yok.
Benim var, aldım ben. İki tanem de. Birini tutturamazsam diğeri.
Burada burada burada. Oo! Abi Quantum Science, abi Quantum Science açmadı telefonları.
Paparazzi.
Gitme.
Oho orada orada orada.
Gitme. Kaç.
<laughs> Taş attım ama işe yaramadı galiba. Kaç.
Gelmeyi bıraktığına göre işe yaradı.
Olabilir.
Kaç.
Orada orada orada.
Geldi. Kırmızı gördüğüm an eğimi kafaya aldım abi.
Orada. Orada Ege. Ege orada önümde bak Ege.
Ya ben alacak.
Aa!
Aa, kaç.
Aa!
Taç.
Abi taş etki etmedi adama.
Saklandım ben. Aa saklanamadım.
Abi taş adama etki etmiyor.
Saklan saklan.
Taş adama bir boka yaramadı. Adama attım kafasından geri sekti.
Harbi. Bence
<laughs> Yardım edin.
Mal herif.
adam düşecek. <laughs> Ya.
Mal.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu motoruna indik arabanın çünkü oyun bozulmuş. Ee, çalışmıyor. Piyano parçasını alamıyoruz. Yorumlarınızı alalım.
Bu adam öldü. Senin yorumunu alalım.
Bu oyun <sighs> bu oyun amına koyayım.
Oyun çalışıyordu bir zamanlar. Şimdi bozulmuş niyeyse anlamadık yani. E- Ege nerede lan?
Abi Wilson otuz altının zamanını boşa harcıyorlar bak.
Heh.
Olmuyor.
Evet abi Cez bu, bu kim?
Harbi abi.
Bu kim? Bu kim? Bu kim?
Ha abi
Sen kimsin lan?
Sen kimsin?
Insurgency abi. Chaos Insurgency.
Get out abi, get out abi.
Bunu öldürmemiz lazım.
Eee, öyle desene oğlum.
Bunu öldürmemiz lazım.
Evet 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 evet.
Bu abi ölmüş bu oyunda.
Çık lan.